Günlük hayatta bazı insanlar diğerlerinden daha kuvvetli hafızaya sahiptir ve gördükleri şeyleri akıllarında tutarlar. Peki siz bu insanlardan mısınız? İşte bu sorunun cevabını öğrenmek için sizlere 16 soruluk bir logo testi hazırladık. Bakalım kimler günlük hayatta sürekli denk geldiği bu logoları tanıyabilecek? Aynı zamanda bu logolardan kaç tanesine doğru yanıt verdiğinizi unutmayın. Videomuza sosyal ağlar uygulaması video paylaşma platformu YouTube'la başlıyoruz. Peki bu YouTube logolarından hangisi doğrudur? YouTube'un doğru olan logosu sağ taraftaki bu logodur. Videomuza devam etmeden önce küçük bir hatırlatmamız var. Bu tarz soruların ve videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Otomobil markası Volkswagen'in logosu size verdiğimiz bu logolardan hangisidir? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Volkswagen'in doğru olan logosu sağdaki bu logodur. Uzay programı çalışmalarından sorumlu kurum olan NASA'nın logosu size verdiğimiz logolardan hangisidir? Size vermiş olduğumuz süre başladı. NASA'nın doğru olan logosu sol taraftaki bu logodur. Ücretsiz fotoğraf ve video paylaşma platformu Instagram'ın doğru olan logosu hangi logodur? Instagram'ın doğru olan logosu sağ taraftaki bu logodur. Sıradaysa sevilen içeceklerden birisi olan Pepsi bulunmaktadır. Peki kimler bu içeceğin logosunu bulabilir? Bu içeceğin doğru olan logosu sol taraftaki bu logodur. Birleştirmeli oyuncak markası Lego'nun doğru olan logosunu size verdiğimiz 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başlamak üzere.
Lego'nun doğru logosu sağ taraftaki bu logodur. Peki kimler bu logoyu doğru tahmin edebildi? Peki fast food zincirlerinden Burger King'in logosu hangi logodur? Size verdiğimiz süre başladı. Burger King'in doğru olan logosu sağ taraftaki bu logodur. Çikolatalı fındık kreması olan Nutella'nın logosu size verdiğimiz bu logolardan hangisidir? Nutella'nın logosu üstteki bu logodur. Peki siz bu logoyu doğru hatırladınız mı? Peki hepimizin gün içerisinde sıkça karşısına çıkan Google'ın logosu size verdiğimiz logolardan hangisidir? Google'ın logosu sol taraftaki bu logodur. Sıradaysa otomobil markası BMW var. Peki bu araba markasının doğru olan logosu hangi logodur? BMW otomobil markasının doğru olan logosu sol taraftaki bu logodur. Şimdi ise yine sizlere Google logosu veriyoruz ve yine sizlerden doğru olan Google logosunu bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre başladı. Google'ın doğru olan logosu sol taraftaki bu logodur. Her yaştan kullanıcısı olan Facebook sosyal medya platformunun doğru olan logosu hangisidir? Facebook'un doğru olan logosu sol taraftaki bu logodur. Videomuzun sonuna yaklaşırken sosyal ağ platformlarından Twitter'ın logosunu bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Twitter'ın doğru olan logosu sol taraftaki bu logodur. Peki Starbucks'ın doğru olan logosu hangisidir? Size verdiğimiz 10 saniyelik süreniz başladı.
Starbucks'ın doğru logosu sağ taraftaki bu logodur. Peki kimler bu logoyu doğru tahmin edebildi? Sırada sevilen içeceklerden bir diğeri Coca-Cola var. Peki kimler bu içeceğin doğru olan logosunu bulabilir? Bu içeceğin doğru olan logosu üstteki bu logodur. Zorlu bir soruyla videomuza devam ediyoruz. Dunkin' Donuts'a ait Donut markasının doğru olan logosu hangi logodur? Size vermiş olduğumuz süre başladı. Soldaki logo Dunkin' Donuts'ın logosudur. Peki kimler bu zorlu soruya doğru yanıt verebildi? Sırada lüks araba markalarından birisi olan Lamborghini var. Peki Lamborghini'nin doğru olan logosu size verdiğimiz bu logolardan hangisidir? Lamborghini'nin doğru olan logosu sağdaki bu logodur. Video oluşturma ve paylaşmanın yanı sıra canlı yayın imkanı sağlayan bir sosyal medya uygulaması olan ve büyük küçük herkesin kullandığı TikTok'un logosu hangi logodur? TikTok'un doğru olan logosu sağdaki bu logodur. Peki siz TikTok'un logosunu bulabildiniz mi? Eğer ki bu logoların hepsini doğru tahmin ettiyseniz sizin tam bir dahi olduğunuzu ve en küçük ayrıntıları bile fark ettiğinizi söyleyebiliriz. Ama 0 ile 5 arasında bu logolara doğru yanıt verdiyseniz çok zayıf bir görsel hafızanız olduğunu ya da en azından logolara önem vermediğinizi söyleyebiliriz. Fakat cevaplarınız 5'ten fazla 15'ten azsa bazen dikkati dağılan, bazense mükemmel bir hafızaya sahip olan biri olduğunuzu sizlere söyleyebiliriz. Peki siz bu logolardan kaç tanesine doğru yanıt verdiniz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bizlere yazmayı unutmayın.